Herkesin uyacağı bir kural koyacak olsaydınız bu nasıl bir kural olurdu?
Eee, <laughs> şöyle, bence e, herkesin böyle gerçekten birbirini sevdiği, saydığı, yani saygının bence bir kural olması gerekiyor.
Şimdi başkalarının hakkını çiğnememek şartıyla ya, ya ahlak kurallarına uymak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ben daha çok ahlak ahlakla ilgili düşünüyorum şu zamanın şeyinde. Herkes yani biraz daha kendine çeki düzen vermeli. Başkalarının hakkına tecavüz etmemeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle yere tükürmemek. Nefret ediyorum yani yere tüküren insanlardan. Gerçekten onlara ceza kesilmeli bence. Yere izmarit atmak da aynı şekilde. Yere çöp atmak bence anında tespit edilip ceza yazılmalı öyle insanlara.
Müsrifliği kaldırırdım ortadan. Herkesin paylaşımcı olmasını isterdim.
Herkesin uyacağı bir kural koyacak olsaydım aldatmayı yasaklardım. <laughs>
Sadece saygı. Herkes birbirine saygı duymalıydı.
Yani ne olurdu? Anlayış olurdu genel olarak. İnsanların birbirini anlamasını, düşünmesini isterdim.
Hmm, etrafı pisletmeyin yani.
Bence de şu an için evet.
<laughs> Sokakları pisletmeyin, ormanları pisletmeyin olurdu. Kesinlikle olurdu yani. Bu sert bir kural olurdu benim için.
Saygı.
Deodorant sıkmak. İnsanlar çok kötü kokuyor.
Genel kurallara uyulması <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Bütün kurallara uyulması gerekiyor. Bütün kurallara uyarsan kurala uymuş olursun.